İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy, ölümünün yetmiş dokuzuncu yıl dönümünde adını taşıyan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrencilerinin düzenlediği anma etkinliğinde saygıyla anıldı. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Öğrenci Konseyi tarafından gerçekleştirilen etkinlik, Cuma namazı sonrası İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy adına hazırlanan helvanın dağıtımıyla başladı.
Serdar'ım sen olmadı sağa geç abi de. Kaşıkları.
Helva dağıtımı sonrası Mehmet Akif Ersoy Kültür Evi önünde toplanan il protokolü ve öğrenciler ellerindeki dövizler ve dev Türk bayraklarıyla Burdur'un en işlek caddelerinde İstiklal Marşı okuyarak kilometrelerce yürüdü. Etkinlik Makü Konferans ve Sergi Salonu'nda gerçekleştirilen Mehmet Akif Ersoy'un hayatının anlatıldığı gösterim ve öğrencilerin seslendirdiği Akif'in şiirleriyle sona erdi.
İman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir.
Etkinlik sonrası kısa bir açıklama yapan Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Korkmaz, Mehmet Akif'i bir güne ve sadece Burdur'a değil bütün ülkeye, mümkünse İslam dünyasında da hatırlatan, anlatan ciddi etkinlikler içinde çalışmalar sürdürüyoruz dedi.
Mehmet Akif Ersoy tabii ki Türk milletinin, İslam ümmetinin bir ortak değeri olması hasebiyle sadece ismini taşıdığımız üniversitenin sınırları içerisinde bir takım etkinlikler yapmanın ötesinde bundan sonra bu yıl başladığımız Burdur'umuzda da şehrimizde de Mehmet Akif Ersoy'un isminin yaşatılması ve duyurulması, anılması, bugünün hatırlanması için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Ve sadece Burdur'a değil, bütün ülkeye ve mümkünse İslam dünyasında da hatırlatan, anlatan ciddi etkinlikler içinde çalışmalar sürdürüyoruz. İnşallah on iki Mart'ta da İstiklal Marşı'nın kabulü olan o haftada da çok önemli e, ulusal ve uluslararası etkinlikler yapacağız. Bugün başladığımız bu e, süreci artırarak devam edeceğiz.